Şimdi her şey çeşit çeşit ve hiçbir şey sadece göründüğü açıyla kalmaz. Her şeyin birçok yönü olduğu gibi birçok çeşidi var. Mesela nankörlük dendiği zaman bir emeğin, bir verdiğin kıymetin karşı taraf bilmemesi, o kadar faydalanmasına rağmen bilmezden, görmezden, duymazdan gelmesi gibi. Değil mi? Nankörlük dendiğinde herkes kendine göre bir tanım getirebilir. Fakat nankörlüğün öyle çok kötü çeşitlerinden birini söyleyeyim size. Bak şu da bir nankörlük. Evet, iyilik yapmalıyız. İyilik yapmak çok kıymetli. Elimizden geldiğince iyilik fırsatlarını kaçırmamalıyız. Ama dostum sen hakikaten birine bir iyilik yaparsın. Hatta gün gelir o iyiliği tekrar edersin. Fırsat bulursun bir daha. O iyiliği yaptığın kişi bir süre sonra bunu senin vazifenmiş gibi düşünüp de sana böyle hitap ettiği, böyle karşılık verdiği, böyle davrandığında evet insan işte o nankörlüğün farklı çeşidiyle karşılaşmış olur. Senin gönülden yaptığın iyiliği iyilik gibi değil de mecbursun zaten yapacaktın, yapacaksın tabiye getirirse çok kötü bir şey.